Tezahür Kanunu'nda devam ediyoruz. İstediğim şeyler olmuyor. Neden olmuyor? Vazgeçtim. Bu kadar istemek iyi değil. Ben bir şeyleri yanlış yapıyorum, eksik yapıyorum. Belki doğru. İstediğin şey belki istemediğin bir şey. Nasıl olacak? Nasıl anlayacağım? Gerçekten istiyor muyum? Çünkü gerçekleşmiyorsa belli ki içinde onu istemeyen bir yön var. Çok istiyor gibisin görüntüde. Gerçekten çok istiyorsun. Olacak şey senin için çok iyi gelecek. Sana istediğin bir şey. Ama bir yanın, bir titreşimin onun sana iyi gelmeyeceğini biliyor ve sana getirmiyor. Bu tabii ki karmik nedenler de olabilir. Geçmişten getirdiğin inanç kalıpları da olabilir ama bir şey olmuyorsa o zaman iyi bir bakmak lazım. İstiyor muyum acaba? Bu soruyu da sormak lazım. Gerçekten belki de istemiyorsun. Çünkü o şey gerçekleştiği zaman ortaya çıkacak konular, olaylar senin belki aslında istemediğin bir durumlar içeriyor, haller içeriyor, süreçler içeriyor. Belki öyle bir sorumluluk almak istemiyorsun. Belki bir ilişki istiyorsun ama ilişkinin sonunda gelecek sorumluluğu istemiyorsun. O yüzden hem aşık olmak istiyorsun hem istemiyorsun. Belki bir iş istiyorsun ama o işle gelecek olan büyük sorumluluk, çok daha çalışman gerekecek belki ya da öyle olacağını düşünüyorsun. Öyle olacağını da düşündüğün için o istediğin terfi, o istediğin iş sana gelmiyor. Aynı şekilde belki daha fazla para kazanmak, daha fazla paraya sahip olmak, materyal olarak daha rahat olmak istiyorsun. Ama bir türlü olamıyorsun ve çünkü bir inanç kalıbın var ya da gerçekten para kazanmaya gidiyor. Yani daha fazla paranın olması, daha rahat yaşamaya götüren şey seni daha zorlayacak gibi bir inancın var. O yüzden de istemiyorsun. O yüzden istediğimiz şeyleri gerçekten istiyor muyuz yoksa istemiyor muyuz? Ona da bir bakmamız gerekiyor ki boşa kürek çekmeyelim.